Anlam
Oo arkadaşlar, bu beyefendiler bana çiçek vermişler. Ama maalesef bizim kültürümüzden çiçek hediye sayılamıyoruz.
He, anladım.
Ama aşırı sevdim bunu. Bilmiyorum ki ne yapacağım bu çiçeği. <laughs>
Onu sen kurutacaksın.
Ama neredeyim şimdi?
Onu sen
Ben Duygu Kafe. Duygu Kafe karşısındayım.
karşısı Acargül.
Hepinizi bekleriz.
Ya ya ya.
Hepiniz hoş geldiniz.
Ya hepinize hoş geldiniz. Ama gerçekten çok duygusalıyım ama çiçek bizden gerçekten yani sayılamıyoruz yani gerçekten.
Yok. Ne?
Normalde insanlar, bir tane arkadaşım çiçek aldı. Aa, ben sonra evden yani onun çok onun kalbi kırmak istemiyorum. Evde gittiğim zamandan gerçekten çöpe attım çiçeği.
Niye?
Bizim yani <laughs> sayılamıyoruz yani hediye olarak bunu sayılamıyoruz.
Valla.
Ya doğru.
Niye bir sıkıntı? Ne gibi orada sıkıntı?
Peki.
Biz Türkiye, sen ben sevgili, ben sana çiçek.
Hı hı.
O zaman.
Aa, bizde şöyle eğer sevgili olursa
O kız çok mutlu, çok mutlu. Oh yes. Çok.
çiçek aldı. Gerçekten bana gerçekten çöpe atıyorum yani. <laughs>
<laughs>
Sizi buralarda çok Afrikalı yani Afrikalı geliyorlar mı çiçek alıyorlar gördü mü?
Kız. Yok.
<laughs> Neden?
Are you come
Neden? Yani çünkü bizim
Ama bir tane var, bir tane var. Arabayla gelir Mercedes'ten burada durur. 4-5 milyara buket.
bilmiyorum ki ama çoğu
Ama belki Türktür sevgilisi.
ya
Ama kendisi Amerikalı.
Amerikalı ama o Afrikalı değil o. Yani bizim çoğun Afrikalı kızlar çiçek hediye olarak sayılamıyor. Vallahi bunu ben ayıp yapacağım, çöpe atacağım yani şöyle dönürse hemen çöpe atacağım. Çünkü bizim şöyle nasıl öyle büyüdük, doğduk yani çiçek hediye sayılmıyoruz.
Bu sizin kültürde yok.
Kültürümüzde yok yani. Ama şöyle bir o yapıyorlar biliyor musun?
Ne arıyorlar? Ne arıyorlar?
Yani şey bazılar şey para şey buke yapıyorlar. Para şöyle <laughs> öyle kızlar kabul ediyor ama bu çiçek no No.
Yapıyorlar, bizde de var.
<laughs> Para buke yapıyorlar.
Para şöyle yaptığın zaman
Şöyle aa, çiçek koymuyorlar, sadece para şöyle yapıyorlar.
Evet.
Sizin orada çiçek gibi güzel hediye hangisi?
Çiçek gibi güzel yani.
Yani çiçek yasak.
Yasak değil ama çoğun oralar şeyi yapmıyor. Yani vermiyor.
Ne hediye verirsiniz mesela?
Ne hediye? Aa, bazıları yemek ya da çikolatalar, şeyler ya da bu aylar, şeyler, başka şeyler yani.
Aa, çikolata.
Ama çiçek no no no. <laughs> Teşekkür ederim.
Ama bu benim.